Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Bu türkünün hikayesini duydunuz mu? Her ne kadar başta sıradan bir türkü gibi gözükse de aslında çok hazin bir öyküsü var. Çok eskiden bir köyde Zeynep isimli genç ve güzel bir kız yaşarmış. on altı yaşına bastığında köydeki bir düğüne gelen genç adam Zeynep'i fark etmiş. Ali ismindeki bu genç Zeynep'i o kadar beğenmiş ki Ali kendi köyüne döner dönmez Zeynep'e görücü göndermiş. Zeynep Ali'ye verilmiş ve kısa zaman içerisinde düğünleri yapılmış, Zeynep Ali'nin köyüne gelin gitmiş. Zeynep'in gelin gittiği Ali'nin köyüyle kendi köyü arasında üç gün üç gece denilen çok uzun bir mesafe varmış. Zeynep bu köye geldikten sonra tam yedi yıl boyunca maalesef köyüne dönememiş. Zaman içerisinde Zeynep'in köy özlemi, sıla hasreti, anne hasreti onu o kadar çok etkilemeye başlamış ki. Bir tepenin başında bulunan köyde yüksek bir yere oturup köyünün olduğu yöne bakarak işte bu türküyü söylemeye başlamış. Bu türkü zaman içerisinde Zeynep'in dilinden düşmez olmuş. Kocası Ali ise Zeynep'in özlemine hiç aldırış etmemiş. Üstelik aradan geçen yedi yılda artık sevgisi ve ilgisi kalmamış, hatta onu hor görmeye başlamış. Sonunda durumu o kadar kötü olmuş ki Zeynep hastalanmış ve yataklara düşmüş. Gün geçtikçe Zeynep'in durumu kötüye gitmeye başlayınca artan hastalığıyla beraber köyden gelip geçenler artık bu kızın anne ve babasının getirilmesi gerektiğine karar vermişler. Kocası Ali ile konuşmuşlar. Kocası Ali başka çaresi kalmayınca kaynanası ve kayınbabasını almak için Zeynep'in köyüne gitmiş. Altı gün ve altı gece sonrasında Ali yanında Zeynep'in anne ve babasıyla köye geri gelmiş. Zeynep'i yatakta bulmuşlar. Zeynep perişan bir halde. Ama yine dilinde o türkü. Anne ve babası türküyü söylemeye başladıklarında artık çevresindekiler de ağlamaya başlamışlar. Annesi baygınlık geçirecek kadar üzülmüş. Yataklara düşmüş. Zeynep ve ailesi hasret giderir ama ne yazık ki çok geç kalınmıştır. Zeynep maalesef iyileşecek sınırları geçmiştir. Türküsü o günden sonra dilden dile dolaşmaya başlayan bu türkü, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, aşrı aşrı memlekete kız vermesinler, annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.